Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Korkmaz Besicilik ailesi olarak yine küçük bir çekimimizde sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yine uzun bir ara oldu. Onu fark ettik. Sizlerle bir küçük bir röportaj, küçük bir söyleşi yapmayalı. Arkadaşlar yine arazideyiz. Şu andaki iklim şartlarını, ay itibariyle koyunlarımızın kondisyonunu, koyunlarımızın durumunu, onun dışında doğayı, merayı şöyle küçük bir çekim yapalım. Sizlerle paylaşalım istedik. Arkadaşlar şu anda Teknedaşı, mevkiinin ismi Teknedaşı'ndayız. Alt tarafımızda bizim Güney Alağı denen bir bölge var. Güney Alağı'nın hemen yani böyle çapraz kısmındayız, kuzeybatı kısmındayız. Arkadaşlar ot bol Allah'ın izniyle. Otta hiçbir sıkıntımız yok. Görüyorsunuz. Allah'ın izniyle bir saat içerisinde falan koyunlarımız doyuyor. Ondan sonra bu ormanlık alandan çıkartıyoruz. Orman içi serin arkadaşlar. Serin olduğu için de yani dışarıda durduğu zaman sıcak koyunlarımızı bir şekilde yoruyor, sıkıyor. Ama ormanın içerisi de maşallah güzel, serin, buzdolabı gibi. Güzelce karınlarını doyuruyor. Onun dışında böyle tarla otu köy kenarlarına getirip orada da işte biraz böyle tarla otu falan yediriyoruz. Şu şekilde gösteriyorum ben size. Bugün 31 Temmuz ay itibariyle Allah'ın izniyle yarın nasip olsa 1 Ağustos olacak. Yazın tam ortasındayız. Ama yani koyunlarımızın durumu, kondisyonu gayet güzel. Gebelikleri devam ediyor arkadaşlar. İçerisinde 60 günlük olan var. 90 günlük olan var gebelik durumu. Hatta biraz daha ağır olan var. 100 gün, 120 gün içerisinde olanlar var. O yüzden fazla da kilometre sarf etsinler istemiyoruz. Fazla da efor sarf etsinler istemiyoruz. Bölge olarak da yani köyümüze yakın yerlerde ve otlu yerlerde yani otlatmak istiyoruz. Mera açısından da böyle bir tercihimiz var. O yüzden de işte bu bölgeler bizim için daha da güzel oluyor. Koyunlarımız da fazla kalori sarf etmemiş oluyor. Arkadaşlar bu şekilde gidiyor. Bizim yeni doğan kuzularımız bunlar. Kuzularımızı da işte anneleriyle beraber kattık. Bakın görüyorsunuz. İkizler. Şu aşağıda da üçüzlerimiz var. Arkadaşlar bilmem hani yaptığımız bir söyleşi, küçük bir röportaj yani şey yaptı mı? Uzun bir aradan sonra yani iyi geldi mi? Nitekim durumumuz bu şekilde. Arkadaşlar Korkmaz Besicilik ailesi olarak bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Neydi arkadaşlar internet adresimiz? www.korkmazbesicilik.com. Arkadaşlar sosyal medyadan, internet adresi üzerinden ve mail yoluyla bizlere ulaşabilirsiniz. Bir dahaki çekimimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.